Merhaba sevgili arkadaşlar. Eş ürün eğrileri ile üretici dengesi analizine devam ediyoruz. Bu dersimizde üretici dengesinin değişmesi konusunu inceleyeceğiz. Üretici dengesinin değişmesi farksızlık eğrileri analizinde tüketici dengesinin değişmesi konusuyla geometrik ve cebirsel olarak birebir aynıdır. Bu nedenle daha önce izlemediyseniz 43. ders videosunda farksızlık eğrileri ile tüketici dengesinin değişmesi dersini izleyebilirsiniz. Üretici dengesinin eş ürün eğrisi ile maliyet kısıtının birbirine teğet olduğu noktada sağlandığını biliyoruz arkadaşlar. D1 noktasında üretici dengesi sağlandığında üretici kendisine en yüksek üretim düzeyini sağlayan 2 numaralı eş ürün eğrisine ulaşmış oluyor ve bunu sağlayan emek ve sermaye bileşimi de L1 ve K1. Üretici dengesinin değişmesine yol açan faktörler başlığı altında önce üreticinin üretim için kullandığı parasal imkanların değişmesi olasılığını inceleyelim. Bakın örnek olarak daha önce kullandığımız verileri ders notuna yazdım. Emeğin fiyatını 200 lira, sermayenin fiyatını 250 lira olarak kabul edersek ve temsili üreticimizin 1000 liralık bir toplam maliyete katlanabileceğini varsayarsak 1000 bölü 200'den üreticinin en fazla 5 birim emek kullanabileceğini ve 1000 bölü 250'den en fazla 4 birim sermaye kullanabileceğini gösteren bir maliyet kısıtına sahibiz. Peki bu verilerden parasal imkanları ifade eden bu 1000 liranın 2000 lira seviyesine çıktığını varsayalım. Bu durumda üretici elindeki parasal imkanlar arttığı için daha fazla emek ve daha fazla sermaye kullanmaya imkan bulacaktır. Üreticinin katlanabileceği maliyet artarsa kullanabileceği emek ve sermaye miktarları da artacaktır arkadaşlar. 2000'i 250'ye böldüğümüzde 8 sayısını buluyoruz. Yine 2000'i 200'e böldüğümüzde de 10 sayısını buluyoruz. Yani üreticimiz elindeki parasal imkanlar arttığında eskisine göre daha çok sermaye ve daha çok emek kullanabilme imkanına sahip oluyor. Bu durumda maliyet kısıtı fonksiyonu, şu kırmızıyla çizilmiş fonksiyon, paralel bir şekilde sağa kayar ve üretici kendisine daha yüksek üretim sağlayan bir eş ürün eğrisine ulaşma imkanını bulur. Ekranda görüldüğü gibi eş maliyet doğrusu ya da diğer adıyla maliyet kısıtı paralel şekilde sağa kaydı ve üretici kendisine daha yüksek toplam üretim sağlayacak bir eş ürün eğrisi seviyesine ulaştı. Bakın 2 numaralı eş ürün eğrisinden 3 numaralı eş ürün eğrisine ulaştı ve denge noktası D2 noktası oldu. D2 noktasında üreticinin kullanabildiği emek ve sermaye miktarı da artmış oldu arkadaşlar.
Maliyet kısıtı fonksiyonu paralel kaydığı için üretici dengesi değişmiş olmasına rağmen maliyet kısıtının eğiminde bir değişme olmadığına da dikkatinizi çekerim. Maliyet kısıtı eğimi başlangıçta 4 bölü 5 iken, eksi 4 bölü 5 iken şimdi eksi 8 bölü 10'dur. Yani iki durumda da eğim eksi 0,8'dir. Üretici dengesinin değişmesine yol açabilecek sebeplerden bir diğeri üreticinin kullandığı girdilerden birinin fiyatının değişmesi arkadaşlar. Bakın, sermaye girdisinin fiyatını 250 olarak kabul etmişken bunun 100 liraya düştüğünü varsayalım. Yani bir birim sermaye 250 liraya değil 100 liraya alınır hale gelsin. Bu arada emeğin fiyatını yani PL'yi sabit tutuyoruz ve üreticinin üretim için katlandığı maliyeti, toplam maliyeti yine sabit tutuyoruz. 1000 liralık bir parasal imkanla üretim yapmaya çalışan üretici başlangıçta D1 noktasında dengededir ve kullandığı emek miktarı L1 düzeyinde, sermaye miktarı da K1 düzeyindedir. 1000 liralık parasal imkanıyla maksimum 4 birim sermaye alabilecek durumda olan bu üreticimiz sermayenin fiyatı 250'den 100'e düştüğünde maksimum 10 birim sermaye alabilecek bir imkana kavuşur. Bu üreticimizin üretim yapma imkanlarını arttırır. Bunun neticesinde kırmızı renkle çizmiş olduğumuz maliyet kısıtı fonksiyonu ya da eş maliyet doğrusu sermaye ekseni üzerinde yukarı kayar. Emek ekseninde herhangi bir değişme olmaz. Çünkü emeğin fiyatını yani 200 lirayı sabit tuttuk. Yani 1000 bölü 200 hala 5 ama artık 1000 bölü 250 değil 1000 bölü 100 dediğimiz için sermayeden kullanılabilecek miktar 10 oldu. Şimdi bu 10 ile 5'i birleştirerek yeni maliyet kısıtı fonksiyonunu çizelim. Diğer faktörler sabitken sermayenin fiyatının düşmesi maliyet kısıtı fonksiyonunu dikleştirdi. Sermaye ekseni üzerinde yukarı kaydırarak maliyet kısıtı fonksiyonunun eğimi arttı. Eğimin arttığını nasıl anlıyoruz? Eğim 4 bölü 5 iken 10 bölü 5 oldu. Eksi 4 bölü 5 iken eksi 10 bölü 5 oldu. Negatif eğimleri kıyaslarken mutlak değeriyle kıyaslıyoruz, hatırlatırım. Ve toplam üretim değeri de yükseldi arkadaşlar. Çünkü maliyet kısıtı fonksiyonunun böyle dikleşerek sağa doğru açılması üreticinin daha yüksek bir üretim düzeyine ulaşmasına imkan verdi. Başlangıçta diyelim 2 numaralı eş ürün eğrisi üzerindeyken şimdi bakın 3 numaralı eş ürün eğrisine ulaşma imkanını buldu.
Üretici dengesinin değişmesine yol açabilecek bir diğer faktör üretim teknolojisinin değişmesidir arkadaşlar. Bakın, üretim teknolojisi eş ürün eğrileri analizinde üretici dengesinin sağlandığı noktada eş ürün eğrilerinin hangi eksene yakın olduğuyla ifade edilir. Eş ürün eğrileri emek eksenine yakın konumda bulunuyorsa bu üreticinin emek yoğun bir teknoloji tercih ettiğini ifade eder. Ekranda gördüğünüz gibi 1 numaralı eş ürün eğrisi, 2 numaralı eş ürün eğrisi, 3 numaralı eş ürün eğrisi bu şekilde ilerlerken bütün eş ürün eğrilerinin emek eksenine yakın durduğunu görüyoruz. Üretici dengeye gelirken kullandığı eş ürün eğrileri emek eksenine yakınsa tercih edilen teknoloji emek yoğun teknoloji demektir. Üreticinin kullandığı emeğin fiyatı değişmezken, sermayenin fiyatı değişmezken ve üreticinin katlandığı toplam maliyet değişmezken, bunlar sabitken, üretici emek yoğun teknolojiden sermaye yoğun teknolojiye geçmeye karar verirse bunun eş ürün eğrileri analizindeki sonuçları neler olur? Bakın, burada emeğin ve sermayenin fiyatının değişmediğini görüyoruz. Peki bunların fiyatları değişmezken ve üreticinin sahip olduğu parasal imkanlar değişmezken teknoloji tercihi neden değişiyor derseniz bu sorunun cevabını şöyle bir örnekle vermek mümkün. Varsayalım ki işçilerin sık sık hastalanması, iş kazalarının artması, tazminat taleplerinin artması gibi sebeplerle temsili üreticimiz aynı üretimi emek yoğun değil de sermaye yoğun, yani işçi ağırlıklı değil de makine kullanımı ağırlıklı yapmaya karar vermiş olabilir. İşte bu durumda eş ürün eğrileri paftası, yani bu 1, 2, 3, 4 diye gösterdiğimiz dış bükey eğriler topluca sermaye eksenine doğru kayacaktır. Maliyet kısıtı hiç değişmediği halde eş ürün eğrileri kayarak yeni bir denge noktası oluşturacaktır. Şimdi bunu çizelim. Üreticinin teknoloji tercihi emek yoğundan sermaye yoğuna değişince eş ürün eğrileri paftası topluca yukarıya doğru kaydı ve denge sermaye eksenine yakın bir noktada yeniden oluştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık üretici daha çok sermaye, K2 kadar sermaye ve eskisine göre daha az emek kullanıyor. Bu teknoloji tercihinin değişmesi anlamına geliyor. Teknolojik tercihin emek yoğundan sermaye yoğuna doğru değişmesi maliyet kısıtında hiçbir değişmeye yol açmıyor. Önceki iki olasılıktan farklı olarak maliyet kısıtı fonksiyonu hiç değişmedi arkadaşlar.
Üretim teknolojisi değiştiğinde eş ürün eğrileri topluca kayma yapar. Emek yoğun teknolojiden sermaye yoğun teknolojiye geçiş söz konusu olduğunda ekranda gördüğümüz gibi eş ürün eğrileri topluca sermaye eksenine doğru kayar. Elbette bu olasılığın tam tersini de düşünebilirdik, inceleyebilirdik. Başlangıçta sermaye yoğun teknolojiyi tercih etmiş olsaydı üretici ve emek yoğun teknolojiye geçseydi, bu durumda da eş ürün eğrileri topluca aşağıya doğru kayacaktı.